Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftadayız ve yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, Aslan Burcu için kapattım. Aslan burçları ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar için. Evet sevgili aslanlar, artık sizin için parlama zamanı. Gerçekten önünüzde çok güzel zamanlar var. Böyle bir takım isteklerinize kavuşuyorsunuz ve bazı yerlerden, sürekli böyle birkaç yerden beklediğiniz haberler böyle arka arkaya geliyor. İşte sanki iş arıyorsanız, bir iş başvurunuz varsa bununla ilgili olumlu gelişmeler var veya işte iş yerinizden memnun değilseniz tamamen ayrılıyorsunuz, bitiriyorsunuz ve hayatınıza yeni bir sayfa açılıyor diyebilirim. Burada her anlamda köklü bir değişim olacak hayatınızda. Böyle uzun zamandan beri istediğiniz bir şey gerçekleşecek ve bazı şeyler böyle ağır aksak giden şeyler ışık hızıyla ilerleyecek ve sonuçlanacak. Güzel gelişmeler var hayatınızda, dediğim gibi yine köklü değişimler var ve bazı şeyler konusunda daha böyle kararlı olacaksınız ve işte ben buradan ayrılmalıyım, ben bundan ayrılmalıyım ya da ben işte buradan gitmeliyim ya da işte ben bu işi başaracağım. Daha kararlı bir şekilde ilerliyorsunuz ve hayatınızda birisi varsa o da size uyacak ve yeni bir hayata doğru ilerliyorsunuz. Ya evlenme teklifi var burada, evlenecek olan arkadaşlar var ya da işte tamam sen benimle, ben bu yola baş koydum, benimle geliyor musun diyor ve o kişi de size uyuyor. Elinden iki kişi el ele tutuşmuş böyle bir yola doğru gidiyor. Etrafınızda ama böyle çok fazla size böyle kıskançlık yapan, çevreleyen, fesatlık yapan insanlar var. Ya da işte bir takım güçlere kavuşacaksınız ve bunun için böyle hani salak insanlar çevrenizde olacak. Bir anlamda nemalanmaya çalışan fırsatçı insanlar var. Ya şu anda da var, şu anda var ya da işte sonrasında böyle bir durum var. Böyle etrafınızı sarmış birileri var. A harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz ve sizin hayatınızda bu dönemde başlayacak olan ve sonrasında da hep bir hareketlilik, hep bir yolculuk, belki bir eğitim alma, belki yurt dışına gitme, hep böyle bir farklı, böyle değişik şeyler yaşayacaksınız hayatınızda. Görmediğiniz yerleri göreceksiniz. İşte farklı kültürden insanlarla tanışacaksınız. B ve Y harfi çıkmış, böyle birinden haber alıyorsunuz. Ama gerçekten bir kısmet var ya. Sizin Hani kısmet çeşmeniz açılıyor. Yani bir ara böyle iyi, daha iyiymişsiniz. Belli bir dönem sonra işte o kısmetiniz kısılmış, sanki kapatılmış gibi ama şimdi yavaş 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 böyle daha iyiye gidiyorsunuz ve açılacak. İstediklerinize ulaşacaksınız. Bazı hak edişleriniz varsa bunları alıyorsunuz. Her türlü şey olabilir bu, ne bileyim tazminat olur, işte miras olur, başka bir şey ya da işte bazılarınız için belki emeklilik durumunuz bile olabilir. Öğrenci olanlar için de şunu söyleyebilirim. Sanki artık şey diyeceksiniz ya ben işte yani farklı bir yer olsa da gideceğim ve orada okuyacağım. İlla ailemle aynı şehirde olmak zorunda değilim gibi bir düşünce oluşacak. Veya bazılarınız diyorum ya yurt dışı ile ilgili bir bağlantısı olacak. Ek iş mi yapıyorsunuz siz ya da ek iş yapmaya karar vereceksiniz. Çalışanlar için söylüyorum. Yani şey diyorsunuz ya ben bu işi de yapmalıyım. Orada biraz ilerleyip tamamen bu asıl işimi bırakmalıyım diyorsunuz. Kafanızda hep bir plan var. Kafanızda şey var ya işte memnun olmayanlar hep böyle bir şunu yapayım bunu yapayım. Yani hep meşgul. Belki de icraata bile dökmüş olabilirsiniz. Ek bir şey yapıyor olabilirsiniz. Ek iş orada geliştirip kendinizi o tarafa doğru kayabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Bazen böyle sanki böyle alıp başınıza gitmek istiyorsunuz sevgili aslanlar. Yani evinizden gitmek, işinizden gitmek, hayatınızda hani evliyseniz sanki evliliklerde mutlu olmayan arkadaşlar için evliliği bitirmek gibi ya da işte ben uzaklaşayım bir ara diyorsunuz ya. İşte artık yeterince yoruldum diyorsunuz ve gerçekten bir takım savaşların içindesiniz ya. Şey böyle nasıl söyleyeyim, bir takım savaşların içine girmişsiniz. E, gayet sapasağlam çıkmaya çalışıyorsunuz ama yorulmuşsunuz gerçekten, belli etmiyor olabilirsiniz. Bazı yorgunluklarınız var. Yaşça sizden büyük olan birinden bir haber duyacaksınız. Biraz sanki onun sağlık sorunuyla ilgili problem olabilir. Ona destek olacaksınız ya da o sizden destek isteyecek veya işte yanına gideceksiniz. Biraz uzaksa da sanki onu ziyarete gitmek zorunda kalacaksınız. Ay çok güzel bir beyaz kağıt var hanenize gelecek olan. Bir şey sonlanıyor ya. Olumlu anlamda söylüyorum bunu. İşte imzalar atılıyor, sonlanıyor. Belki evlilik yapacaksınız bekarlar için. İmzalar atılacak bazı iş görüşmeleriyle ilgili ya da işte bir alacağınız haklarınıza onları alıyorsunuz. Hanenizde çok güzel kutlamalar, sevinçler var. 8 çıkmış, 8'i bir zamanda seviniyorsunuz. Bunun dışında e, Evle ilgili problem mi var? Ev mi taşımak istiyorsunuz sanki ya da yeni bir ev almak, yeni bir yere taşınmak gibi bir durumunuz var. Ama eğer taşınacaksanız, böyle bir fikriniz varsa sanki böyle bir durum var. Evet, seçenekler olacak ama bu size o kadar iyi gelecek ki orası size iyi gelecek. Yani ya da hayatınız, hani diyeceksiniz ki aa ben taşınmadan önce nasıldı ya, şimdi nasıl oldu hayatım? Burası bana iyi geldi diyeceksiniz sonradan da. Tartışma yaşadığınız birisi varsa ya da kırgınlık kenara atmış olduğunuz birisi var ya, böyle dışlamış olduğunuz birisi var. Ama bu kişi böyle sabrınızı denemiş denemiş, size onu hayatınızdan bir anlamda çıkarmışsınız. Hani küçük tartışma, büyük bir şey yaşadınız belki, bilmiyorum ama bence büyük bir şey değil. Kırılmadan böyle kenara bırakılmış, atılmış gibi duruyor. O da kendi yaptıklarının farkında, aslında sizin haklı olduğunuzu düşünüyor ya da sonradan aa haklıymış falan diyecek. Belki o size yanaşmaya çalışacak. Tabii pek siz bunu kabul etmez misiniz gibi duruyor ama onun pişmanlığı var ve yalnız kalmış bu kişi. Hayatında bir takım zorluklar, yani manevi anlamda yaşıyor bu zorluklar ya. Böyle tek kalmış, tek başına size yaklaşmak istiyor ama yaklaşamıyor. Sanki böyle bir takım mahcubiyeti de var aslında bu kişinin. Mahcup olmuş yani size yaptıklarından. Belki özür bile gelebilir, bilmiyorum bu kişiden, ya da işte bir aracı koydurabilir, sizinle görüşmek isteyebilir. Ama sanki bununla böyle kalmayacaksınız ya. Bir şekilde ya barışıyorsunuz ya affediyorsunuz. Yani böyle tamamen iç içe olmasanız da hani o negatif şey gidecek gibi duruyor sevgili aslanlar. Umarım güzel bir hafta ve sonrası olsun. Görüşmek üzere tekrar. Hoşça kalın.